Burada var çok ya.
Düz gelemiyor.
Tamam.
Abi manuel vites hantal kalıyor. Bak o Nissan Pathfinder manuel vites. O da 3300 motor mesela.
Oo, otomatik.
Otomatik olacak ya. Bak o otomatik.
Tık tık hemen geçiyor.
Devirden düşmez hiç.
Devirden düşmüyor işte.
Abi yok otomatik.
O otomatiğiydi, şeye çevirdiler onu.
Yo, önceden çevirmişler.
Evet.
Selahattin çevirmedi.
Selahattin abi. Almadan önce çevir.
Normalinde orijinalinde otomatikti.
Resul'ün gene bu yerini kırarlar demedi deme.
Şaseyi kırmasınlar da.
Evet, Metin Memiş sürüyüp sürüyüp getiriyor Metin Memiş. Metin Memiş! Sürüyüp sürüyüp getiriyor.
Sırayla abi, sırayla.